Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Bizi takip eden kıymetli kardeşlerimize içinde, içinde bulunduğumuz Ramazan-ı Şerif'i değerlendirmek noktasında bazı bilgileri paylaşmak istediğimizi ifade etmiştim. Az az, kısa kısa, onar on beşer dakikalık konuşmalar olacak bunlar. Allah Celle Celaluhu yardım ederse inşallah yararlanırız karşılıklı. Ben bu konuşmaları feza boşluğuna bırakılan kandiller gibi görüyorum. Uçuşuyorlar. Bu boşluğa çok çirkin şeyler bırakanlar var. Batıl fikirleri bırakanlar var. Zulümlerini yansıtanlar var. Yanlış şeylerle insanlara oyalayanlar var. Nefse hitap edenler var. Şarkılar var, türküler var, ilahiler var, Kur'anlar var. Kısacası feza boşluğunda şeytanın ve Rahman'ın davetçisi pek çok insanın sözcükleri dolaşmakta. Her kim hayrı murad ederse iyilere ulaşır, iyilere kavuşur. Çünkü bu bir istek meselesidir, talep meselesidir. <clears throat> Ramazan-ı Şerif'te kardeşlerimizin hassas olmalarını arzu ettiğim konulardan birisi arayış içinde olmalarıdır. Yeni bir dönemdir bu. Bu sene itibariyle başlamış da değildir. üç beş senedir belki hızlandı. beş on senedir zaten vardı. İnsanlar itikatlarını ve inançlarını bu şekilde insanlara ulaştırmaya çalışıyorlar. Biz inancımızı sizinle paylaşmak istiyoruz. Doğru olanı doğru bir şekilde sunmak istiyoruz. Beşeri olarak hatalarımız olursa da itikadınızı saptıracak hatalar yapmamayı Allah'tan, yapmama konusunda Allah'tan yardım istiyoruz. Ramazan-ı Şerif terkibi böyle kullandım. Şerefli bir ay çünkü. <clears throat> Allah Celle Celaluhu bu şerefi İnne enzelnahu fi leyletil kadr diye sure e, e, ifade edilen surenin içinde beyan etmiş. Kadri çok yüce gece, Kadir Gecesi diyoruz. Bu ayın içerisinde.
Ve bu aydan doğrudan doğruya bahseden Bakara suresi, Medine döneminde nazil olmuş bir sure. O Sure-i Celile'nin yüz seksen beşinci ayeti. Biz ayetin giriş kısmından birkaç cümleyi sizinle paylaşmak istiyoruz. Bir, Rabbimiz bu ayı Şehru Ramazan, Ramazan ayı diye bize yansıttı. Ramazan ismi Allah katında ona tahsis edilmiş bir isimdir. Bu ayın kıymeti ondan sonra açıklanıyor. Ellezî diye başlayan cümleler Kur'an-ı Kerim'de, elleti ve ellezî diye başlayan cümleler ki sıla cümlesi diye ifade ediliyor. Kendisinden önce geçen kelimenin nasıl anlaşılması gerektiğini veya gücünün ne olduğunu veya ne yönde o kelime üzerinde düşünülmesi gerektiğini ifade eden açıklamalar içeriyor. Burada da bu ayet-i kerime اَلَّذ۪ي اُنْزِلَ ف۪يهِ الْقُرْآنِ çok net bir biçimde o ay Ramazan ayı, Şehru Ramazan ki ki ellezi'yi böyle tercüme etmişler. Onda ünzile fihil Kur'an. Kur'an indirildi. Kur'an ne? Kur'an kelime anlamıyla çok okunan. Kur'an Allah Celle Celaluhu'nun levh-i mahfuzdaki ilminden Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a gönderdiği ifadelerin yer aldığı mushaf, sahifelerden oluşan, surelerden oluşan kitap. Bu kitap bizim dünya hayatımızın nasıl geçmesi konusunda kanunlar içeriyor. Aynı zamanda imana teşvik eden, inanma kanunlarını gösteren, iman delillerini sunan bir kitap. Öncekilerin haberleri var, sonrakilerden de haberler var bu kitabın içinde. Bu kitabın içinde yaş ve kuru her ne aranırsa var. İnsanın huzuru var, mutluluğu var, insanlığı var. Emrettiği şeyler yerine getirildiğinde insan insanı seviyor. İnsan yaratılmış varlıkları da seviyor. İnsan tahrip edici bir unsur olmaktan çıkıyor. Yani Kur'an. Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Kur'an'ı okudu.
Sadece anlamak için değil, yaşamak için değil. Hem yaşamak hem anlamak zaten var. Ama ayrıca okudu. Kur'an ona vahyolunmuş olmasına rağmen Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Kur'an'ı okudu. Belirli mevsimlerde belirli yerleri. Mesela işte Haşr suresinin son üç ayetini sabahlarda ve akşamlarda okudu. Mesela İhlas, Nas, Falak gibi sureleri namazlardan sonra okudu. Tekrar tekrar okudu. Halbuki biliyordu, anlıyordu. Sadece mesele anlamak değil, okumak, o kelimelerle birlikte olmak. Çünkü bu kelimeler beşer için anlaşılır hale getirilmiş bir mananın lafızlarıdır. Ama asıl olan Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerinin ilmi onlarda gizlidir. Bir mektuptur Kur'an. İnsanların hayatını yönlendirmek üzere insanlara Nebi Aleyhisselam aracılığıyla bildirilmiş bir mektup. İnsan mektubu açar, içinde ne var ne yok bakar. Eğer mektubu göndereni seviyorsa bir daha açar. Eğer hasret duyuyorsa, özlüyorsa bir daha açar, bir daha açar. Eğer aşık olmuşsa, eğer sevgisi aşk derecesine ulaşmışsa ondan gelen mektubu tekrar, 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 tekrar açar. Bakar, okur. Bakar, ağlar. Okur, ağlar. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim bizim kalbimizdeki aşkın niteliğini, niceliğini açıklayan kitaptır. İşte o kitap yeryüzünde zulmü donduracak, durduracak, yeryüzünde haksızlığa son verecek, yeryüzünde hakikaten sosyal adaleti sağlayacak, yeryüzünde insanların ekonomisini rayına oturtacak, yeryüzünde ceza sistemiyle suçları asgariye yakına indirecek, hemen hemen yok derecesine indirecek bir kitaptır. Nitekim İslam ülkeleri geçmişte İslam'ın yaşandığı, İslam'ın ceza sisteminin uygulandığı mevkilerde, zaman dilimlerinde hırsızlık neredeyse sıfırlanmış, yalan neredeyse sıfırlanmış, mahkemelerde adalet olmuş, yani kitaba uyan kazanmış. İşte bu kitap Ramazan ayında indirildi. Bir bütün olarak değil, Kadir Gecesi İkra bismi rabbikellezî halakla başlayan Alak suresinin ilk beş ayeti indirildi. Ramazan'ın yirmi yedinci gece olma ihtimali var. İkinci yarısından sonrasında gizli de diyebiliriz. Ama sizinle bir ara gene paylaşmıştım takip edenlerle. Bir daha paylaşayım. Kur'an iki kere indirildi. Bir, Allah Celle Celaluhu'nun levh-i mahfuzundan alındı, dünya semasına indirildi ki Berat Gecesi bunu konuşmuştuk. Ve Duhan suresinde ilk ayetler buna ilişkin açıklamalardır. Kabulü vardır alimlerin bir kısmında. Bir de dünya semasından Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın kalbine. O zaman Ramazan kalbimize Kur'an'ın inme mevsimi olması lazım. Aklımızda Kur'an'ın yerleşme mevsimi olması lazım. Kur'an'la bizim tanışma mevsimimiz olması lazım. Kime indirildi bu Kur'an? İnsanlara indirildi. İnsanlar için indirildi. Hudellin-nas. Müminler için değil sadece. İşte biz bu konuşmayı bunun için yapıyoruz. İnsanlar için hakka ulaşma vesilesi olsun diye, hidayet kaynağı olsun diye indirildi. Bu konuşma bunun için yapılıyor. Sahabe-i kiram dünyanın en ücra köşesinde İslam'ı duymamış bir adama İslam'ı duyurmak için yolculuklar yaptı. Şimdi koronavirüs sebebiyle evlerimizde kapalıyız ama bu videolar sebebiyle dünyanın her yerine ulaşabiliyoruz. Şimdi bir baloncuk bırakacağız biz atmosfere. O baloncuk arzu edenler bir tıklamayla tıklayacaklar, insanlara açılacaklar ve bu cümleleri insanlar duyacaklar. Ey insanlar! Dikkat edin! Allah'tan gelen bir mektup var. Onun adına Kur'an deniyor. Bu Kur'an Ramazan ayında indirildi. Ramazan ayının şerefi buradan kaynaklanıyor. İçinde indirildiği ayda o yüzden Allah Celle Celaluhu orucu emretti. Bu kitap insanlara insan olmayı öğretiyor. İnsan gibi yaşamayı, yeryüzünde zulmü kaldırmayı, zalime karşı durmayı, baş kaldırmayı, zorbayla savaşmayı, adaleti yaymayı, insanlar arasında merhametli olmayı, yetime sahip çıkmayı öğretiyor. Hudellin-nas vel furkan. Hakkı öğretiyor, batılı öğretiyor. Hak ile batılı birbirinden ayırmayı, ayırmayı öğretiyor.
Sizi bu ayda Kur'an okumaya davet ediyorum. Satırlarını okusanız da bir anlamı var. Ama anlamını anlamaya çalışırsanız daha iyi olacaktır mutlaka. Fakat Kur'an'ı gözleriniz görsün, gözlerinizin nuru artsın. Bu konuşmaya şimdilik burada nokta koyalım. İnşallah devam edecek. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.